Mümin, illet, zillet ve kılletten kurtulamaz. En az birine maruz kalır. İllet, hastalık, kıllet, fakirlik, zillet de zelil olmak, hakarete uğramaktır. Hakiki mümine mürtedler, münafıklar, hatta bazen Müslümanlar da hakaret eder, ayıplar. Bu, müminler için bir saadettir. Bilakis böyle olmazsa iyiye alamet değildir. Hele de büyüklere dil uzatılması bu yolun şanındandır. Nitekim Seyyid Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri, talebesi Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine şöyle buyurmuştur. Sen Bağdat'a döndüğün zaman çok sıkıntı çekeceksin. Seni kabul etmeyecekler. Hakaret edecekler bazıları da. Hani sizin yolunuz hak yol idi. Hocan çok büyük veliydi. Niçin sıkıntılar içindesin diye soracaklar. Sen onlara de ki, bizim yolumuz bu. Bu yolda sıkıntı çok olur. En çok sıkıntıyı Peygamber Efendimiz çekti. Halbuki o, Allahu Teala'nın en sevdiği kuludur. Bu sıkıntılar bu yolun şanındandır. Allahu Teala'nın dinine hizmette çok çile vardır. Bu hizmet çok gayret ve fedakarlık ister. Eğer büyüklerimiz bu çileyi çekmeselerdi, evlerini, barklarını, yurtlarını terk etmeselerdi, can ve mal feda etmeselerdi, biz nasıl Müslüman olacaktık? Ashab-ı kiram Allahu Teala'nın kulları yanmasın diye Arabistan'dan çıkıp Anadolu'ya, İspanya'ya, Kuzey Afrika'ya, Hindistan'a, Çin'e, dünyanın her yerine bir daha geri dönmemek üzere dağıldılar. Buralarda şehit oldular. Ubeydullah'ı Ahrar Hazretleri, Allahu Teala'nın rızasına kavuşturan en kestirme yol, onun kullarına iyilik etmektir buyuruyor. Herkese iyilik edelim, ibadet ediyoruz ama Allahu Teala'ya arz edecek, kabule layık hiçbir ibadetimiz yoktur.
Bir bardak temiz suya bir kıl düşse o suyu içemeyiz. İşte ibadetler de böyledir. Temiz ve katışıksız sadece Allah rızası için olmalıdır. Böyle halis niyet etmek ise çok zordur. Onun için ana baba duası almalı, herkesten dua istemeli, bir müminin duasıyla yapılan bir iyilikte Cenab-ı Hak bizden razı olursa maksada ulaşmış oluruz. Dert ve bela en çok peygamberlere, sonra onlara benzeyen büyük zatlara gelir. Allahu Teala en çok belayı İslamiyet'e en çok uyanlara verir. Hazreti Ali radıyallahu anh, mümin beladan kurtulamaz buyuruyor. Bunun çok hikmetleri vardır. Ahirette makamı yüksek olsun ve hataları, günahları yüzünden ahirette sıkıntı çekmesin diye Müslümanlara çok bela gelir. Müminin neşesi yüzündedir. Alameti güler yüzdür. Münafığın alameti ise çatık kaştır. Fakirlere verilen sadaka namazdaki kusurları giderir. Allahu Teala fakirlere ne kadar kıymet veriyor ki, onlara verilen sadaka bizim namazlarımızdaki kusurlarımızı örtüyor. O halde insanların değil, Allah'ın değer verdiğine kıymet vermelidir. Bu dünyada bir garip, bir yolcu gibi olmalı ve kendini ölmüş kabul etmeli. Ne yapsak, ne kadar çok yaşasak bir gün mutlaka öleceğiz. Öldükten sonra pişmanlık fayda vermez. Şimdiden ona hazırlanmamız gerekir. Genelde yaşlandıkça insanların dünyaya meyli artar. Eskiler buna hırsı piri diyorlar. Bu çok kötüdür. Tersi olacağına, dünyadan soğuyacağına ne hikmetse dünyaya daha çok sarılıyor. Ölümün yaklaştığını düşünerek dünyalık işi azaltmak gerekirken, aksini yapmak akıl işi değildir. Ama yaş ilerledikçe dinimize, yani ehli sünnete hizmeti artırmalı, Müslümanın dünyada istirahati olmaz. Onun istirahati musalla taşına konunca başlar.
Bir talebesi Süfyan-ı Sevri Hazretlerine der ki, Efendim, aile çok kalabalık, gelirimiz de azdır. Sıkıntılı bir hayat yaşıyoruz. Bazen evden un istiyorlar, yağ istiyorlar. Bende de hiç para olmuyor. Çok üzülüyorum. Dua buyurun da Rabbimiz bize biraz daha fazlasını versin. Süfyan-ı Sevri Hazretleri ona şu cevabı verir. Bu gıda maddeleri istendiğinde sende para yoksa kalbin kırılır. Allahu Teala hadisi kutsi'de ben kalbi kırık olanların yanındayım buyuruyor. Yani hastaların, dertlilerin, sıkıntılı olanların, borçluların yanındayım. Onların duasını kabul ederim buyuruyor. Bu durumda senin duan bizim duamızdan daha kıymetlidir. Öyle hallerde sen hem kendine hem de bize dua et. Nimet ve belaya insanların tepkileri farklı olur. Nimet ve bela yönünden insanlar dörde ayrılır. bir. Nimet gelince sevinir, dert bela gelince isyan eder. iki. Nimet gelince sevinir, dert bela gelince isyan etmez. Fakat sabreder, gitmesini ister. Genelde Müslümanlar böyledir. üç. Dert bela gelince sevinir, razı olur. Evliya zatlar böyledir. dört. Dert bela gelince nimetlerden alınan zevkten daha çok zevk alır. Gitmesini istemez. Tatlı gelen şeyin gitmesi istenir mi? Peygamberler ve büyük evliya zatlar böyledir. Bildirilen şehit zatlar bu dördüncü sınıfa dahildir. Allahu Teala'nın gönderdiği şehitlik nimetini geri teperler mi hiç? Bilirler ki dert ve bela kemendi mahbuttur. Kement, sevilenin, seveni kendine çekmek için attığı iptir.